Merhaba çocuklar. Ee, bu videomuzda da kesirler konusuna devam edeceğiz. Şimdi e, yarım ve çeyreği bütüne dönüştürmeyi öğreteceğim size. Şimdi ilk örneğimize bakalım. Burada iki tane e, yarım karpuz var. Bunun e, bir bütün olduğunu, bir bütün karpuz olduğunu görüyoruz. E, zaten bir karpuzu ikiye böldüğümüzde de iki yarım oluştuğunu bildiğimiz için tekrar tersi bir işlem yapacağımız zaman ne yapıyoruz? E, iki yarımı bir bütüne dönüştürürken bölme işlemi yapıyoruz. Şimdi buraya bakalım. İki yarım bir bütün ediyor. Nasıl eder? Şöyle, biz ikiyi ikiye böleriz. Neden? Çünkü iki yarım bir bütün ettiğinden dolayı ikiyi ikiye böleriz. Bir bütün elde ederiz. Ya şuraya bakalım. Altı yarım üç bütün eder. Nasıl olur bu? altıyı biz ikiye bölersek üç bütün elde ederiz. O halde şuradaki örneklerimize bakalım. Şimdi burada e, altı tane yarım pizza verilmiş. Şimdi biz şu pizzaları ikişer ikişer gruplandırırsak. Şu birinci grubumuz olur. Bu ikinci grubumuz. Bu da üçüncü grubumuz. Evet. Toplamda altı tane yarım, üç tane bütün pizza eder. Portakallarımıza bakalım. Burada on iki tane yarım e, portakal var. Bu portakalları biz e, bütüne dönüştüreceğimiz zaman iki portakal bir bütün portakal edeceğinden dolayı şurası bir, şurası iki, şurası üç, şurası dört, şurası beş, şurası altı. Evet. altı bütün eder. Ya da şöyle de yapabiliriz. on ikiyi ikiye böleriz. altı. Bunu zaten yapabiliyorsunuz. Evet. Şimdi devam edelim. Kesi, çeyrek konusuna gelelim. Evet. Şimdi çocuklar, örnekte gördüğünüz gibi dört tane çeyrek elma bir bütün elma ediyor. Zaten biz bir elmayı çeyreğe dönüştüreceğimiz zaman dört tane çeyrek elde ediyorduk. Şimdi ise dört çeyreği, dört çeyrek dilimini bir bütüne çevireceğimiz zaman bölme işlemi yapıyoruz. dördü dörde bölersek bir çıkar. O halde şuraya yazalım. dört çeyrek bir bütün eder. Nasıl olur bu? dört bölü dört, o da eşittir bir. Peki elimizde on iki çeyrek varsa nasıl yaparız? on iki çeyreği dörde böleriz. on ikinin içinde dört kaç defa vardır? üç defa. Şimdi buradan da örnek olarak şekil üzerinden yapalım. Şu dört tane çeyrek bir bütün edeceğinden dolayı şurası bir bütün, burası iki bütün, burası da üç bütün eder. O halde on iki çeyrek üç bütün eder. Ee, diğer örnekleri kendiniz yapabileceğinizi düşünüyorum. Ee, tekrar edelim, tekrar edelim ve bunu toparlayalım. Ee, yarımı bütüne dönüştüreceğimiz zaman ikiye böleriz. Çeyreği e, bütüne dönüştüreceğimiz zaman ise dörde böleriz. Evet, bu videonun sonuna geldik. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.